Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bir gün sıcak kaynıyoruz.
Squid Game oynuyoruz bugün. Squid Game Kıran Kırana yeni bir oyun arkadaşlar.
Nasıl?
Netflix'in başlattığı harika bir oyun. Biliyorsunuz zaten az çok.
No.
Ee, online.
Koşmaz.
Dur, daha koşmayacağız. Şimdi oyuncu tamamlanıyor. Bir sürü oyuncular buraya eklenecek. Online bir oyun bu. Eklenecek ve ardından hep birlikte yarışacağız. Umarım ilk zamanda elenmeyiz Ahsen. Sen bana neler yapacağımı söyle. Bazı yarışmaları ben unuttum. Sen hatırladın mı?
Hatırladım.
Mesela mesela bebek arkasını döndüğünde ne yapacaktık?
Ee,
Yeşil ışık.
e, yeşil ışık, kırmızı ışık.
Tamam, bu ee, başlayacağız bak. Şimdi
Hadi lütfen kazanırsın.
ilk kazanacağız şimdi, arkamız arkasını dönecek. Oh.
Fu.
Oh, birçoğu öldü arkadaşlar. Süremiz de var. Biraz sesi kısalım. Hepsi öldü. Hepsi öldü. Neredeyse hepsi öldü arkadaşlar. Son. Geç. Hoppa! İşte bu. İkinci sırada bitirdik. Kazandık Hasan Çak. İlk oyunu kazandık arkadaşlar. Harika oldu. Ee, hey hey hey, beni ittirme arkaya doğru. Şimdi başka kimler geçenler? İki. Ben buradayız. Biz buradayız Hasan.
Hı. Aynen.
Bak bak, bize vuruyor. Bize vuruyor. Nasıl geçeceğiz başka? Oyuna gir. Şu an oyundayız zaten. Oyundayız, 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 oyundayız. Ee, beni ittiriyor. Ölmeye devam edebiliyoruz Hasan. Oyun bitmedi. Niye geçenler geçmedi? Bir sonraki oyuna nasıl geçeceğiz? Oo, nasıl uçurduk onu ya? Ha, burada böyle yaparak Şöyle şunlardan alacağız. Sürenin bitmesini bekleyeceğiz. Bununla da dışarıya atabiliyorsa. Böyle de dışarı atıyoruz. Gel bakalım buraya. Sen bana nasıl vuruyorsun? Bak a, hala. Aa, sen gördün mü? Bizi dışarıya atmaya çalışıyor. Sadece dışarıya atmaya çalışıyor. Atamaz. Atma atma. Hayır hayır, başımız döndü. Şu kırk saniye var. kırk saniye bitmesi lazım. kırk saniyenin bitmesi lazım. kırk saniye. kırk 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 kırk. Çok az. Birçok kazanan var. Aa, sen baksana, görüyor, gördün mü? otuz dört saniye kaldı. Hadi. Son tur mu? Bir sonraki bölüm. Bir sonraki bölüme geçtik. Tam kaç para? iki yüz beş bin dolar birikmiş arkadaşlar. Dolar mıydı? Neydi? Won'du. iki yüz beş bin won.
Bu. Bunu sıra.
Şimdi ikinci oyunda sıra. İkinci oyunda bakalım.
Anne bir. Anne bir.
Şimdi yeni bir oyuna geçtik ama öncelikle ah
Bu.
ah sen bu oyunu
Bu e, camdan kırılacak oyun. Bu oyunu geçersek.
evet evet insanları mı takip edeceğiz?
Ah. Aa.
Nasıl olacak?
Baba nasıl yaptı?
Ah sen şu anda ilerliyorum ben sadece. Bak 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 ilerliyorum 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 ilerliyorum.
O kazanabilirsin bunu.
Hadi. Ah. Buraya geçtim arkadaşlar. Çok zorlu, gerçekten çok zorlu. Şuraya ilerlemem gerekiyor. İnsanlar. Evet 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 evet.
İnşallah yani.
Nerede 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 nerede? Hadi patladı mı? Şöyle yaptık, şöyle yaptık. Evet. Ah. Oley be, oley be, nasıl geçtim, nasıl geçtim şuraya, hadi yürü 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 yürü.
Evet kazandım.
İşte bu ikinci sıra.
Ya.
İkinci oyunu kazandık. Çok zor bir oyundu arkadaşlar. Bayağı zordu camların kırılmasın diye. Bayağı mücadele ettik ama sen gördün mü? Sonunda tamamladık. Elimizde bir tane sopamız var, bizi dışarıya atmasınlar diye. Harika oldu. Şimdi birkaç kişi bekliyorum. Aa, sen dilim damağım kurudu. O kadar zor bir oyundu ki.
Evet.
Evet, şimdi bekliyoruz bakalım. Ee, nasıl olacak? Burada bekliyor bu da. Çok zordu ya. Ben bayağı zorlandım arkadaşlar.
Kazandım.
Kazandık tabii. Tur sonu dedi. Şimdi yeni bir bölüme geçeceğiz.
Evet.
Yeni bir bölümde bakalım.
Onu donmayı başladı.
Ee, Hasan telefon çok ısındı ya. sekiz tane oyuncu kaldı Hasan. Şimdi kırılmış bir karadan düşmemek için hızlıca tepki vererek zıplayacağız. Muhtemelen bunu geçemeyeceğiz. Bitiş çizgisine hızlıca ulaşmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu oyun bu oyunu ben hatırlayamadım Ahsen ya. Sen böyle bir oyun hatırladın mı? Şimdi diyor ki bir başla.
Bak.
Şimdi millet nerede şu anda? Şöyle yapacağız.
Hadi kazanabilirsin baba.
Evet, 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 evet babam, evet babam, kazanabiliriz. Şöyle.
Yaklaş.
Şuraya zıpladım babacığım. Ardından şuraya zıpladım. Şşş. Eyvah. Eyvah mı?
Hey.
Bıhı. Evet evet, şimdi şuraya çarpmamam gerekiyor. Şuraya çarpmamam gerekiyor. Ya ha ya nasıl vurdun bana ya? Aa.
Ya git.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Aa sen bir dakika canım. Hoppa.
Hmm.
Evet şöyle. Ya kim vurdu bana ya? E niye elendik ki?
Eğlenmedim.
Ya gerçekten elendik. Yarışma bitti ha. Sen elendik. Nasıl biter ya? Ya o kadar da güzel gidiyorduk. Son bir oyuncu kaldı. O da kazandı işte. Gerçekten kazandı. Gerçekten son beş kişi mi altı kişi mi ne vardı ve e, kırk yedi bin kazandık Ahsen ya. Neyse bir sonraki sonraki bölümlerde yeni oyunlar için bakalım ne kazanmışız. Bir dakika, bir şey verecek bize. Ee, sıra dışı çok iyi kazandık. Yetenek kilidi açtık Ahsen. Harika, şimdi devam edeceğiz sonraki bölümlerde. Hoşçakalın arkadaşlar. üç bölüm geçtik. Şimdi bir sonraki videolar için bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.